Herkese merhaba. 2024 yılının Ekim ayı içerisinde yapılacak olan kira yenilemelerinde kiranın üst sınırı ile ilgili artış oranı TÜİK'in 3 Ekim 2024 tarihinde açıklamış olduğu enflasyon göstergelerinden Tüketici Fiyat Endeksinin on iki aylık ortalamasına göre %63,47 olarak belirlendi. Bilindiği üzere TÜİK genelde her ayın ilk haftası ve eğer hafta sonuna denk gelmiyorsa ayın 3'üne kadar bir önceki aya kadar olan aylık, önceki yılın aynı ayına göre, önceki yılın Aralık ayına göre ve son 12 aylık ortalamaya göre enflasyonla ilgili gerek yurt içi üretici fiyat endeksi Yİ-ÜFE denilen, gerekse tüketici fiyat endeksi TÜFE diye kısaltılan enflasyon oranlarını açıklıyor. İşte bu enflasyon oranlarından TÜFE yani tüketici fiyat endeksinin on iki aylık ortalaması aynı zamanda kira artışlarının üst sınırını belirliyor. Bu da 2024 yılının Eylül ayı için açıklanan ama Ekim ayında yapılacak kira artışları için kullanılacak olan oran %63,47 olmuş oldu. Bu arada kira artış oranı ile ilgili değil ama açıklanan TÜFE'de diğer enflasyonla ilgili parametreler de şöyle. Örneğin 2024 Eylül ayında bir önceki aya göre yani Ağustos'a göre %2.97'lik bir TÜFE açıklanmış. 2023'ün Aralık ayına göre %49,38'lik bir enflasyon oranı, pardon aynı ayına göre yani geçen senenin Eylül ayına göre, 2023'ün Aralık ayına göre %35,86 ve on iki aylık ortalamalara göre de %63,47'lik bir oran TÜFE'de belirlenmiş. Konutlarda uygulanan %25'lik artışın üst sınırıyla ilgili olan uygulama bu Temmuz ayında kaldırıldı. Dolayısıyla artık eskiden olduğu gibi hem iş yerlerinde hem de konut kiralarının artışında yine bu TÜFE'nin 12 aylık ortalaması kullanılabilecek. Buna göre de Ekim ayında belirttiğimiz gibi hem iş yeri kiralarında hem de konut kiralarında en fazla %63,47 oranında bir artış yapılacak. Bu azami artış oranının yasal dayanağı da bu Borçlar Kanunu'nun 343. maddesinde kira sözleşmelerinde kira bedelinin belirlenmesi dışında kiracı aleyhine bir değişiklik yapılamayacağı, yine aynı kanunun 344. maddesinde de tarafların yenilenen kira dönemlerinde uygulayacakları kira bedeline ilişkin anlaşmaları Bir önceki kira yılındaki tüketici fiyat endeksindeki 12 aylık ortalamalara göre değişim oranını geçmeme koşuluyla geçerlidir diyerek kira artış oranındaki üst sınırın yine bu TÜFE'nin 12 aylık ortalaması olduğunu hüküm altına almıştır. Eğer taraflar isterlerse bu üst sınırın daha üzerinde, altında veya hiç artış yapmamaya da karar verebilirler. Bu tarafların anlaşmasına bağlıdır. Burada örnek bir kira artış tablosu verdik. Yani 1 Ekim'de de olsa, 30 Ekim'de de olsa yapılacak olan kira artışları örneğin 10.000 liraysa bunun %63,47'si 6.347 lira yapıyor ve kira tutarı 16.347 oluyor. 50.000 liralık bir kira varsa devam eden ve Ekim ayında yenileyecekse 31.735 lira artış tutarı ve yeni kira 81.735. İşte 100.000 liraysa 63.470 lira artışla 163.470, 150.000 liraysa da 95.205 lira artışla 245.205 lira olarak yeni kira tutarı belirlenmiş olacak. Yani özetle kira tutarı neyse bunun üzerine %63,47 eklediğiniz zaman yeni sene ile ilgili, bundan sonraki 12 ay ile ilgili kira tutarını bulmuş olacaksınız. Evet, aylık kira artışının üst sınırı ile ilgili düzenleme bu şekilde. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla güncel bilgi için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.